Sen benim sinirli halimi görmedin herhalde. Göstereyim ben sana sinirli yerimi. Hayret bir şey ya. Siktir git ya. Salak şey. Sen kimsin? Cevap versene. Salak. İsmini söyle bana. İsmini. Orada korkaklık etme. İsmini söyle bana. Korkak işte korkak. Mücür sensin. Ben mücür müyüm? Yediye geçtim 12 yaşındayım tamam mı? Sen kimle kim oluyorsun ya? O bak polise şikayet edeceğim seni. Benim de enişten polis. Ve teyzemin kocası enişten. Tekrar. Enişten benim az subay. Daha benim arkam var tamam mı? Yanıyormuş gülsün benim videoyu vermeye. Hah, görürsün sen. İsmini söyle bana. Oradan bana gücürükleyeceğine. Manyak mıdır nedir ya?